Pekala, hazırsanız başlayalım. Çoğumuz geceyi sadece dinlenmek, günü bitirmek için bir ara olarak görürüz, değil mi? Ama ya size gecenin bundan çok daha fazlası olduğunu söylesem? Ya aslında her gece kendi gerçekliğimizi şekillendirdiğimiz kutsal bir atölyeye girdiğimizi söylesem? İşte bu bölümde tam da bunu konuşacağız. Uyumadan hemen önceki o kıymetli anları hayatınızı dönüştürmek için nasıl bir güce çevirebileceğinizi keşfedeceğiz. Bu güçlü cümleyle başlıyoruz çünkü anlatacağımız her şeyin özü aslında bu fikirde saklı. Dış dünya sessizleştiğinde, bedenimiz dinlenmeye çekildiğinde işte o zaman içimizdeki asıl yaratıcı güç, yani bilinçaltımız uyanmaya başlar. Peki ama neden gece, uyumadan önceki o anları bu kadar özel, bu kadar güçlü kılan şey ne olabilir? Gelin işe gecenin bu gizli gücünü anlamakla başlayalım. Şöyle düşünün, gün boyunca bilinçli zihnimiz, yani o sürekli analiz eden, yargılayan, plan yapan tarafımız devrededir. Ama günün sonunda o da yorulur ve o yorulduğunda perdenin arkasındaki asıl yönetmen, yani bilinçaltı sahneye çıkar. İşte o an onun en alıcı, en savunmasız, en filtresiz olduğu andır. Bakın, aradaki fark gerçekten de gece ile gündüz kadar belirgin. Gündüzleri analitik zihnimiz, o sürekli konuşan tarafımız direksiyonda. Mantık, akıl, sebepler. Ama gece olduğunda o ses yavaşça kısılıyor ve sahneye bambaşka bir oyuncu çıkıyor. Artık kelimeler değil, semboller ve en önemlisi hisler konuşmaya başlıyor. Zihnimiz o gün içindeki karmaşadan sıyrılıp adeta ruhumuzun merkezine, özüne doğru bir yolculuğa çıkıyor. Yani işin özü şu, uyumadan hemen önceki o durumda evren sizi yargılamadan, filtresiz bir şekilde dinler. Yastığa başınızı koyduğunuzda aklınızdan geçen her düşünce adeta evrene verilmiş bir talimata dönüşür. O düşünceye eşlik eden her duyguysa kaderinizi şekillendirecek olan yaratıcı enerjinin ta kendisidir. Bu yüzden gece kendinizi yeniden yaratabileceğiniz kutsal bir tapınaktır. Şimdi bu süreci çok daha iyi anlamamızı sağlayacak güçlü bir metafora, bir benzetmeye bakalım. Zihninizi kutsal bir bahçe gibi hayal edin. Bilinçaltınızın şöyle bir özelliği var, neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt etmez. O inanılmaz verimli bir toprak gibidir, siz ona ne tohumu verirseniz verin, onu sorgusuz sualsiz alır ve büyütmeye başlar. Onun tek işi yaratmaktır. Metaforumuzun ilk parçası işte bu. Zihninizde tuttuğunuz her bir düşünce, o bereketli toprağa ektiğiniz bir tohumdur. Eğer sürekli kıtlık, yokluk düşünüyorsanız, farkında olmadan kıtlık tohumları ekiyorsunuz demektir. Bolluk, neşe, başarı düşünüyorsanız, işte o zaman da bolluk tohumları ekersiniz. İyi ama bir tohumun büyümesi için sadece toprağa ekilmesi yetmez, değil mi? Suya da ihtiyacı var. İşte o su sizin hislerinizdir. Duygu katılmamış bir düşünce kuru bir tohum gibidir. Pek bir gücü yoktur. Ama ne zaman ki o düşünceyi hissedersiniz, o zaman ona can suyunu vermiş olursunuz.
Ve işte sonuç. Hayatınızda gördüğünüz her şey, yani yaşadığınız gerçeklik aslında geçmişte ektiğiniz ve hislerinizle suladığınız o tohumların meyveleridir. Başka bir deyişle dış dünyanız iç dünyanızın hasadıdır. Bu yüzden aklımıza gelen olumsuz düşüncelerle, o yabani otlarla savaşmanın bir anlamı yok. Onlara lanet okumak sadece onları güçlendirir. Bilinçli bir bahçıvan ne yapar? O otları sakince fark eder, söker atar ve yerlerine bilinçli olarak yeni çiçekler, yani istediği düşünceleri eker. Sorumluluk tamamen bizde. Bu bahçe metaforu bizi bir sonraki çok önemli kavrama getiriyor. Bahçenizde ne yetişiyorsa hayat aynasında da tam olarak onu görürsünüz. Hayatınızda deneyimlediğiniz hiçbir şeyin tesadüf olmadığını bir an için düşünün. Karşınıza çıkan her olay, her insan, her durum aslında hepsi sizin içinizdeki baskın düşüncelerin, en derindeki inançların ve hislerin bir yansıması. Ve bu ayna o kadar dürüsttür ki bize sadece neye inandığımızı değil, çok daha derinde, kendimiz hakkında ne hissettiğimizi, neyi hak ettiğimizi düşündüğümüzü de gösterir. Hayatınızda sürekli tekrar eden can sıkıcı döngüler var mı? İşte onlar çözülmemiş içsel çatışmalarınızın, öğrenilmesi gereken derslerin birer yansıması olabilir. İşte bu, her şeyin kilit noktası. Görüntüyü beğenmediğimizde gidip aynayla kavga etmeyiz, değil mi? Aynayı kırmaya çalışmayız. Ne yaparız? Kendimize döneriz. İşte hayat da tam olarak böyle. Dışarıdaki koşulları, insanları, olayları zorla itip kakarak değiştirmeye çalışmak, yansımayla savaşmaktır. Enerji kaybından başka bir işe yaramaz. Asıl yapmamız gereken içimize dönüp o aynayı temizlemek. Biz içimizdekini dönüştürdüğümüz an, inanın bana yansıma kendiliğinden zahmetsizce değişir. Peki, tamam da o aynayı nasıl temizleyeceğiz? İşte burada genellikle çok yanlış anlaşılan ama inanılmaz güçlü bir kavram devreye giriyor. Teslimiyet. Teslimiyet kelimesi genellikle bir zayıflık, bir pes etme gibi algılanır. Ama hayır, tam tersi. Gerçek teslimiyet en derin zaferdir. Hayatın akışına, bizim göremediğimiz daha büyük bir zekaya ve düzene bilinçli bir şekilde güvenmektir. Kontrolü bırakmaktır. Kendinizi bir nehirde akıntıya karşı yüzmeye çalışırken hayal edin. Ne kadar yorucu değil mi? İşte bu zorlayıcı çabadır. Direnç yaratır, enerjinizi tüketir. Şimdi de kendinizi sırt üstü suya bıraktığınızı ve nehrin sizi götürmesine izin verdiğinizi düşünün. İşte bu bilinçli teslimiyettir. Hayatla savaşmak yerine onunla işbirliği yapmaktır. Bu ayrım çok çok önemli. Teslim olmak, hedeflerinizden, hayallerinizden vazgeçmek asla değildir. Sadece o hedefe giden yolun nasıl olacağı konusundaki katı kontrolünüzü bırakmaktır. Sürece güvenmektir. Bu güven, bilinçaltınızın önündeki tüm engelleri kaldırır ve onun en yaratıcı çözümleri bulmasını sağlar.
Harika! Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu güçlü kavramları bir araya getirelim ve bu gece hemen başlayabileceğiniz basit ama çok etkili, uygulanabilir bir ritüele dönüştürelim. Artık tüm bu fikirleri, yani gecenin o muazzam gücünü tamamen sizin lehinize çevirecek pratik adımlara dökme zamanı. Gördüğünüz gibi karmaşık bir şeyden bahsetmiyoruz. Sadece dört basit adım. Birincisi, sessizliği bulun. Gözlerinizi kapatın ve o günün gürültüsünün dinmesine izin verin. İkincisi, aynayı temizleyin. Günün getirdiği endişeleri, kızgınlıkları serbest bırakın. Kendinizi de başkalarını da affedin. Üçüncüsü, tohumları ekin. Ne istiyorsanız onu olmuş gibi hayal edin. O anın neşesini, şükranını iliklerinize kadar hissedin. Ve dördüncü ve belki de en önemli adım, teslim olun. O isteği, o hayali tam bir güvenle evrene bırakın. Artık o hallediliyor. Siz rahat olun. Ve unutmayın, bu basit pratiğin birikimli bir gücü var. Sabırlı olun. Belki hemen yarın mucizeler olmaz. Ama her bilinçli gece sizi olmak istediğiniz hayata doğru atılmış sağlam bir adımdır. Ve bu soruyla bitiriyoruz. Cevabı sadece ve sadece sizde olan bir soruyla. Bu gece uykuya dalmadan önce bir an durun ve düşünün. Yaratmak istediğiniz gelecek için zihninizin o verimli bahçesine hangi tohumları ekmeyi seçiyorsunuz? Seçim sizin.